Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bambu tabaklı fincan takımı, 60 lira. Hazneli rende, 12 lira fiyatı. Dekoratif yan sehpa, 60 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Çift kişilik nevresim takımı, 55 lira. Emsan 7 parça baharat seti, toplam 99 lira. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, 34 santim boyutunda, 20 lira. 12'li borosilikat cam kavanoz seti, toplam 35 lira. Emsan 6 parça çelik sahan seti, toplam 160 lira. 4 adet renkli mutfak sandalyesi, toplam 70 lira. Ayaklı ve bir çekmeceli gardırop, 450 lira. Metal saplı sos tavası, 22 santim boyutunda, 30 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira. Yaldızlı ve ayaklı sunumluk, 30 lira fiyatı. 12'li mutfak havlusu seti, toplam 35 lira. Tefal Express kısa tencere, 24 santim boyutunda, 120 lira. Bambu katı sabunluk, tanesi 6 lira. Taç Ultra granit tava, 26 santim boyutunda, 50 lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Dörtlü şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 14,5 lira. Emaye dikdörtgen fırın tepsisi, 20 lira fiyatı. 3 bölmeli banyo raf ünitesi, 25 lira. Kanatlı balkon çamaşır askılı, 25 lira. Çöp kovalı tuvalet kağıtlı, 25 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. 5 bıçaklı ipli el rondosu, 20 lira. Ahşap taşlı sunum tahtası, 13 lira fiyatı. 2 katlı çekmeceli makyaj ve takı organizeri, 13 lira. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 75 lira. 6 adet kristal büyük çay kupası, toplam 20 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Elektrikli mini kek pişirici, 150 lira fiyatı.
5 raflı metal kitaplık, 179 lira fiyatı. İlkbahar çiçekleri desenli servis tabağı, 6 tanesi toplam 30 lira. Ayakkabılık, 45 lira fiyatı. Fakir kahve ve baharat öğütücü, 2 yıl garantili, 220 lira. Desenli altılı su bardağı seti, toplam 25 lira. Akel gözleme ve katmer sacı, 159 lira. Maske saklama kutusu, tanesi 5 lira. Granit fırın tepsisi, 28 santim boyutunda, 25 lira. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 95 lira. Kili banyo paspası, toplam 24 lira. 9 bıçaklı mantı kesme merdanesi, 20 lira. Fakir yumurta pişirme makinesi, 119 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 25 lira. Yumuşacık uyku arkadaşı fil, 65 santim boyutunda, 50 lira. Ağaç dalı desenli örme tül perde, 23 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, 40 lira fiyatı. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, 40 lira. 3 fonksiyonlu musluk başlığı, 10 lira. 2 bölmeli başucu çekmecesi, 20 lira fiyatı. Dijital baskılı kaymaz tabanlı mutfak halısı, 80 x 150 santim ölçülerinde, 45 lira. Çöp kovalı banyo seti, toplam 60 lira. Nehir Sahra 60 parça çatal kaşık takımı, toplam 130 lira. Ahşap modern duvar askılığı, 20 lira fiyatı. Ahşap bambu havan, 20 lira. Şafır waffle makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira. Kapı önü paspasları, 12 lira fiyatı. Lava döküm tava, 16 santim boyutunda, 50 lira. Dörtlü figürlü saklama kabı seti, toplam 16 lira. Emsan 6 parça standlı bıçak seti, toplam 85 lira. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplam 39 lira. Fincan askılığı standı, 25 lira. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 645 lira. Ahşap takı askısı standı, 20 lira. Korkmaz markasına ait tost makinesi, arkadaşlar tek seferde 6 adet tost ekmeği kapasiteli, 240 lira fiyatı. Cam kapaklı servis tabağı, 22 lira. 13 parça hazneli rendeleme seti, 45 lira.
Dörtlü pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira. Portatif çamaşır makinesi, 3 yıl garantili, 300 lira. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 15 lira. Telefon ekran büyütücü, 25 lira fiyatı. Fakir çay makinesi, 190 lira fiyatı. Saç şekillendirici ve saç düzleştirici fön tarağı, 40 lira fiyatı. Zikirmatik, tanesi 5 lira. Peluş maymun, 27 lira. Dolma kek ve pasta pişirme tenceresi, 28 santim boyutunda, 70 lira. Genç odası şifonyeri, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 250 lira. Oval konfeksiyon askılı, 60 lira. Pamuklu kapitone sıvı geçirmez çarşaf, 28 lira. Dörtlü dekoratif şemsiye askısı, 11 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 20 lira fiyatı. 9 bilyeli pratik masaj eldiveni, 18 lira. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira. Üçlü kasap bıçakları seti, 55 lira. Fotoğraf askılığı, 13 lira. Telefon kulübesi dekoratifli fener, 70 lira. Desenli döküm cezve, 20 lira. Paslanmaz çay tabağı, tanesi 4 lira. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. Orta boy çaydanlık takımı, 89 lira fiyatı. Ditsu markasına ait mikrodalga fırın, 499 lira. Farklı renk seçenekleri ile sandalye minderi, tanesi 6 lira. Şal, 14 lira fiyatı. Hassas mutfak terazisi, 25 lira. Dörtlü pembe puantiyeli çekmece içi set, toplam 25 lira. Philips buharlı düzleştirici, 3 yıl garantili, 299 lira. Altılı kare tatlı kasesi seti, toplam 25 lira. Narenciye sıkacağı, tanesi 6 lira. Elektrikli ayarlanabilir çiftli ocak, 160 lira fiyatı. 12'li kavanoz etiketi seti, toplam 10 lira. Kafes şekilli hamur kesici, 12 lira. Karaf limonata bardağı, tanesi 6 lira. 360 derece dönen sprey paspası, 50 lira. Hamur porsiyonlayıcı, 15 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz, toplam 20 lira. Korkmaz markasına ait wok tava, 28 santim boyutunda, 100 lira.
Lava döküm tencere, 22 santim boyutunda, 120 lira. Şafır üçlü kek kalıbı, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli ve 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 75 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.